Herkese merhaba, Kofa iki iki bu da Kofa Günlüğü ikinci kanalı. Bugün sizlerle beraber videomuzda Plants versus. Zombies oynayacağız. Yani bu oyunda bir zombiyle ve bir bitkiyle savaşarak zombileri yenmeye çalışacağız. Sizler de Plants versus. Zombies oynadınız mı yoksa oynamadınız mı? Bunu yorumlarda yazın. Ve derseniz artık hafif oyunumuzu açabiliriz. Buraya bir tane ay çiçeği ekeyim. Bize beleş para versin. Beleş beleş para. Bizimdir beleş. Beleş para zenginlidir. Petroller bizimdir. Anamın avradını zombi geliyor. Gerizekalı zombi gitsene. Oradan ses gelmiyor. Lan zombi burada da geliyor.
Oradan koy, oraya koy, oraya, oraya.
Allah'ım buraya mayın koyayım da zombi de olsun. Oğlum lan zombi deli misin sen? Mayın yeniler mi? Hayır yenilmez çünkü patlar ölürsün.
Mayın mı? Nerede?
Şeye şu patates olan mayın.
Ee, yerini değiştiremiyor muyuz biz onun?
Şeye bu kürekle aldığımızda böyle yerimizi değiştiriyoruz, bu kadar.
Mayın. He, şuraya koy, şuraya. Çabuk çabuk çabuk.
Ama önce bu da olsun.
İnternette gezinirken sürekli çıkan reklamlardan sıkıldıysanız bunu engellemenin basit bir yolu var. Opera
Binlerce takipçi ama gerçek bir bağlantı yok. Ama Azar, bağlantı kurmayı en sevdiğim yol. Azar, sizi dünyanın dört bir yanından gerçek insanlarla anında buluşturuyor. Ve şu
Buna bir tane çift almak istiyorum.
Bu Aynes üç kilogram yüzde sıfır virgül altı yağlı yoğurt seksen dokuz lira. Sek bir litre yüzde sıfır virgül beş yağlı süt yirmi dört lira yetmiş beş kuruş.
Ben oynarken eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Bu oyunda yapacak bu oyunda yapacak bir şey kalmadı ve bu oyunumuzda sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı ve videomu açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Bir de ayrıca bu Plants versus. Zombies oyunu devamı istiyorsanız like atıp abone olun bana. Ve o zaman diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.